Evet, şu anda Maltepe Meydanı'ndayız. Anne nasılsın? Keyfin yerinde mi?
Sıcak var, sıcak.
Sıcak var. Burası biraz serin herhalde. Şu anda Maltepe Meydanı'nda oturuyoruz. Canlı olarak bu görüntüler şu anda canlı yayınlanıyor. Sevdiklerine mesaj söylemek ister misin burada? Sevdiklerine mesaj yollamak ister misin? Ertuğrul'a mesaj yollamak ister misin? Şu anda seni seyrediyor.
Sevdiklerimiz kalmamış ki mesaj göndereyim. Kimse kimseyi ne soruyor, ne görüşüyor, ne gidiyor, ne geliyor.
Gitmek gelmek yok diyorsun.
Gelmek gitmek yok.
Olsun bugün. Öyle öyle daha iyi. Burası İstanbul herhalde. İstanbul'da
Sağ olsunlar.
gitmek gelmek biraz zor oluyor galiba. Hmm.
Bilmem.
Şu anda
Sevmiyorlar ki gelsinler. Bir insan sevenin evine gider. Sevseler gelirlerdi.
hmm.
Sevmiyorlar ki gelmiyorlar.
Olsun. Yani hiç, hiç, hiçbir şeyin eksilmiyor galiba, öyle mi?
Bu işler böyle. İşi, işine gelirse.
<laughs> Hiçbir şeyin eksilmiyor herhalde, öyle mi yani?
Ha? Nasıl?
Yani gelmiyorlar diye bir şeyimiz eksilmiyor herhalde, öyle mi?
Ha, yok.
Gelemiyor. Ama
Biz canımız istedi mi İstanbul'un her tarafına gidebiliyoruz.
gezebiliyor. Şu an
İsterseler gelsinler. Dertleri neymiş? Dert de etmiyorum.
şu anda Maltepe Maltepe Meydanı'ndayız.
Tasa da etmiyorum.
Ta, tarih yazılan e, bir milletin aylarca burada nöbet tuttuğu yer, bu meydan.
Hiç tasa, tasa da etmiyorum. Keyfime bakıyorum. Oturmuşum keyfime bakıyorum. Ne akraba gelir, ne tanış gelir, ne kimse gelir. Biz canımız sıkıldı mı çıkıyoruz, geziyoruz.
Geziyoruz, dolaşıyoruz.
İstanbul'un en iyi yerlerini geziyoruz.
Ertuğrul, Ertuğrul'a mesaj yollamak ister misin buradan Ertuğrul?
Ertuğrul sağ olsun, Allah işini rast getirsin, başarı versin. Erol Bey'e çok çok selam, Dağıstanlı'ya selam. Ertuğrul'u hasretle öpüyorum.
Evet.
Candan gönülden öpüyorum. Erol Bey'i de candan gönülden öpüyorum.